Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere anlatacağım hikayem Pinokyo. Evet. Bir gün Geppetto isimli bir <clears throat> marangoz varmış. İşte o çok yalnız olduğu için aklına bir kukla yapmak gelmiş arkadaşlar. Kukla yapmak için arkadaşına gitmiş. Arkadaşı onu çok iyi bir kütük vermiş. Kütük böyle arkadaşlar ağaç gövdesi gibi. Geppetto onu şöyle sırtında taşımış. Biraz zor olmuş ama. Sonra arkadaşlar <clears throat> kütüğü aldıktan sonra hemen dükkanına götürmüş böyle taşıyarak. Sonra yapmaya başlamış kuklasını. Arkadaşlar Geppetto arkadaşına giderken şöyle düşünmüş. Acaba kuklamın adını ne koysam? Öyle düşünmüş. Sonra arkadaşlar <clears throat> sonra hemen işe koyulmuş. Yapmaya başlamış kuklayı böyle böyle. Hemen ağacın gövdesinde biraz şöyle bir şeyler yapmış. Gözünü, yüzünü falan, ağzını, burnunu, gözünü falan yapmış. Sonra en sonda omuzlarını, işte arkadaşlar yüzüyle beraber kolları ve ellerini de yapmıştı. Omuzlarını, bacaklarını, ayaklarını, göbeğini, <laughs> her yerini bitirmiş. Sonra o öyle çok kıyafetsiz kaldı diye kuklası öyle çok kıyafetsiz kaldı diye Geppetto ona tahtadan şeyler, <clears throat> kıyafetler, ayakkabılar falan, şapkalar falan yapmış. Adını da sonra yapmaya başlarken bulmuş arkadaşlar. Aa, adı Pinokyo olmalı demiş ve hemen işine devam etmiş. En son ayak parmaklarını da yaptıktan sonra ve el parmaklarını kıyafetlerini de yapmış arkadaşlar. Sonra <clears throat> kulağını yapmayı unutmuş aslında arkadaşlar ama sonra onu hatırlıyor. Ama daha hatırlamıyor arkadaşlar. Sonra <clears throat> Pinokyo konuşmaya başlıyor.
Daha ağzını yapmaya başlamadan konuşmaya başlamış arkadaşlar. Sonra merhaba, benim adım ne diye sormuş Geppetto'ya. Sonra Geppetto da şöyle kalmış. Aa, İnanmıyorum. Nasıl konuştu şimdi demiş kendi kendine. Sonra arkadaşlar Geppetto çok şaşırmış. Sonra Pinokyo da isminin cevabını almayınca buna biraz üzülmüş ve oradan kaçmış. Daha üzecek diye Geppetto öyle düşünmüş ama aslında üzmeyecekmiş. Hemen evden kaçmış arkadaşlar. İşte kulübeden kaçmış. Kaçayım, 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 kaçayım. Kasabaya kadar inmiş arkadaşlar. Öyle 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 kaça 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 <clears throat> kasabaya kadar gitmiş arkadaşlar. Sonra Geppetto onu yakalamış ve kulaklarından asılacakmış ama sonra hatırlamış kulaklarının olmadığını. Yapmayı unuttuğunu. Sonra hemen onu boynundan asılarak kulübeye götürmüş ve kulaklarını yapmış arkadaşlar. Öyle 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 kulaklarını da yaptıktan sonra onun bu sefer de kulağını çekmiş. Böyle hop. Öyle çekmiş. Sonra arkadaşlar Pinokyo ağlamış ağlamış. Sonra Geppetto kıyamamış. Pinokyo'yu bırakmış. Sonra Pinokyo'ya okula gitmesi için <clears throat> bir şeyler alması gerekmiş arkadaşlar. Defter, kalem falan. Çünkü Pinokyo sormuş ona. Babacığım, benim defter kalemim yok. Ben böyle nasıl okula gideyim? Demiş. Sonra Geppetto da ona <clears throat> tamam o zaman hemen almalıyız. Ama benim hiç param yok. Buldum. Ceketimi satacağım demiş ve hemen gitmiş bir yerde ceketini satmış arkadaşlar. Kazandığı parayla da Pinokyo'ya defter kalem almış. Affedersiniz. Arkadaşlar sonra da Pinokyo babasının sözünü dinlemiş ve bir daha böyle yapmamaya söz vermiş ama başından sonra neler geçmiş neler. Sonra arkadaşlar Pinokyo kendi kendine gezerken kaybolmuş. Sonra onu topal tilki ve kör bir kedi karşılamış. Öyle dümdüz ilerlerken Pinokyo topal bir tilki ile <clears throat> Kör bir kedi. Hiçbir gözü görmüyormuş. Şöyle. Kapkaranlık görüyormuş. Sanki gözü yokmuş gibi. Sonra arkadaşlar <clears throat> Pinokyo kedi ve tilki ne oldu size böyle demiş. Kedi ve tilki de şöyle cevap vermiş. Biz çok parasızız ve çok acıyor bir yerlerimiz işte. Öyle topal tilki ben topalım onun için çok acıyor her yerim demiş ki kedi de ben göremiyorum onun için çok üzülüyorum demiş arkadaşlar. Sonra Pinokyo onlara yardım etmeye çalışmış ama bunu yapamazmış. Çünkü o bir aslında kuklaymış. Sonuçta Pinokyo bir kukla ya. Uy. Sonra arkadaşlar onları bir yere götürmek istemiş. Yani evine götürmek istemiş Pinokyo. Ama topal tilki ve kör tilki bunu istememişler. Asıl Pinokyo'nun onlara gelmesini istemiş. Çok güzel bir şatoları varmış arkadaşlar. İlk Pinokyo buna inanmamış ama sonra gitmeyi kabul etmiş. Tamam tamam sizinle geleceğim ama bir şartla beni başka bir yere asla götürmeyeceksiniz demiş. <clears throat> Sonra arkadaşlar Pinokyo onlarla gitmiş. Çünkü topal tilki ve kör kedi ona söz vermişler. Sonra gitmiş Pinokyo da onlarla arkadaşlar, böyle yavaş yavaş yürüyerek gitmiş. Çünkü onlara böyle yardım etmiş. Özellikle kör tilkiye, ay tilki diyorum kediye. O çünkü görmüyor ya arkadaşlar. İşte onun için onu doğru yola götürmek için. Ama topal tilkiye de yardım etmiş. Topal ne demek biliyordum da unuttum arkadaşlar. Sonra topal, ha şimdi hatırladım. Arkadaşlar topal böyle böyle yürümekmiş. Yani işte öyle hatırlıyorum. Sonra arkadaşlar Pinokyo onlara yardım ederek gitmiş. Ama aslında arkadaşlar başka bir yere götürmüş topal tilki. Kedi yerini bilemezmiş çünkü arkadaşlar gözleri görmüyor ya. Böyle.
Ay ben bile böyle yolumu bulamıyorum. Sonra arkadaşlar tilki şöyle şöyle işaret ederek yolları göstermiş. Mesela şuradan gideceğiz, şuradan gideceğiz, şuradan gideceğiz diye öyle göstermeye başlamış. Sonra Pinokyo da gösterilen yerlere doğru gitmiş ama bazen tilki iki yeri aynı anda gösteriyormuş. Şuraya mı şuraya gideceğiz diyormuş. İşte sonra <clears throat> Pinokyo solaksa sol tarafına, sağlaksa sağ tarafına gidiyormuş. Çaprazına ise solaksa sol çaprazına, sağlaksa sağ çaprazına gidiyormuş. Sonra arkadaşlar öyle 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 gide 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 bir sürü gidememişler gidecekleri yere. Nereye gideceklerse artık. İşte öyle gide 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 bir türlü gidecekleri yere varamamışlar arkadaşlar. Sonra Pinokyo buna çok kızmış. Uf, nerede kaldık? Of, ne kadar kaldı, ne kadar kaldı, daha ne kadar yürüyeceğiz deyip deyip durmuş arkadaşlar. Tilki daha daha az kaldı, az kaldı, az kaldı, az kaldı, az kaldı diyene kadar bir türlü az kalmıyormuş. Sanki yalan söylüyormuş gibi arkadaşlar. Zaten yalan söylüyormuş aslında ama Pinokyo buna çok kızmış sonra. Ya yeter artık, sıkıldım. Bence kedi kör değil ve sen de topal değilsin demiş. Sonra kedi ve tilki de <clears throat> buna çok şaşırmış. Aa, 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 sen bunu nereden bildin? Sen bunu nereden bildin? Deyip deyip durmuş. Çünkü arkadaşlar bu aslında gerçekmiş. Ay. Sonra da arkadaşlar <clears throat> öyle gide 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 kedi de görüyormuş arkadaşlar. Pinokyo bunu anlamış. Gördüğünü biliyorum kedi. Bana öyle şaka yapamazsınız demiş. Sonra yürümeye devam etmişler. Gidecekleri yere ulaşamadıkları için bir türlü ulaşamamışlar ve saat 24 geçmiş, yani gece de bitmiş, akşam da bitmiş arkadaşlar. Ve uyuma vakitleri gelmiş hepsinin ama uyumamışlar. Daha çok yürümüşler, daha çok yürümüşler. Herkes uyurken çok uykuları gelmiş ama arkadaşlar hiç pes etmemişler ve yürümeye devam etmişler. Ah ben çok yoruldum deyip deyip durmuşlar. Özellikle Pinokyo, çünkü o bir kukla. Öyle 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 yürüyor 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 arkadaşlar. Çok yorulmuş. Hepsi onun için bir yerde yatıp uyuyakalmışlar.
Diye. Öyle uyuyakalmışlar. Sonra sabah şatolarına varmış. Ama ilk kedi ve tilki çıkıvermiş hemen arkadaşlar. Sanki rampa varmış gibi. Hemen şöyle gitmiş arkadaşlar. Sonra Pinokyo da uyanınca buna çok kızmış. Of, size daha ne kadar kızmam lazım benim deyip deyip yürümeye başlamış. Şatodan çıkmış. Sonra oradaki hostes çıkmadan, Pinokyo çıkmadan nerede olduklarını sormuş. İşte söylemiş. Pinokyo nerede olduklarını sormuş. Tilki ve kedinin. Sonra arkadaşlar hostes de onlar erkenden çıktı. Seni beklemediler ve hemen kaçtılar. Ay. Hop bir var, rampa varmış gibi kaçtılar demiş hostes arkadaşlar. Sonra <clears throat> Pinokyo koşmuş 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 koşmuş. Her yeri aramış aramış. Hiçbir yerde bulamamış arkadaşlar. Sonra bir periyle karşılaşmış Pinokyo. Pinokyo periye yalanlar söyledikçe Pinokyo'nun burnu uzamaya başlamış. İlk şu kadar uzamış, sonra şu kadar, sonra şu kadar daha, işte şu kadar diye bir parmak daha, bir parmak daha, bir parmak daha diyene kadar ne kadar uzamış bilemezsiniz arkadaşlar. Aslında orada resmi de yoktu. Onun için ben de bilmiyorum da. Neyse. Sonra Peri yalanlar söylediğini anlamış. Çünkü burnu o kadar uzamıştı ki Peri'yi bile geçiyormuş resmen arkadaşlar. O kadar uzamış yani. Sonra sen bana yalan söylüyorsun demek ha. Sen şimdi gününü görürsün demiş ve bir sihir yapmış demiş. Bana yalan söyleyecek misin yoksa söylemeyecek misin? Ay tamam tamam söylemeyeceğim, gerçeği anlatacağım demiş ve Peri de sihrini geri almış. Sonra <clears throat> arkadaşlar hepsini anlatmış Pinokyo başından geçen her şeyi. Sonra biraz kızdıklarını da söylemiş bu arada. Peri de buna çok kızmış. Çünkü o kızdıkları kişiye hem kızmaması için hem de o kızdıkları kişi onlardan kişiler yani kedi ve topal tilkiye, işte tilki de kızmış aslında. Sonra Peri onu çok iyi bir yere götürmüş. Böyle sığınabileceği bir iki gün kalırsa diye. Kendi evine götürmüş yani. Peri evine. Sonra Pinokyo'ya söylemiş. İstersen babanı çağırayım da gelsin. Zaten ben çağırmıştım ama tekrar çağırayım senin hatırına. Telefonum var, ondan arayabiliriz. Sen de konuşursun diye tekrar arasam. Olur. Hatta ben onu gidip kendim görmek istiyorum. Geliyor değil mi? Evet evet geliyor. Onu ormanda bulabilirsin. En son bana ormandayım demişti. Tamam. Demiş ve gitmiş. Öyle öyle şarkılar söyleyerek gitmiş arkadaşlar. Sonra Pinokyo çok yorulmuş. Bir türlü babasını bulamamış. Bir türlü babasını bulamamış. Aslında arkadaşlar sonra bir anda karşısına tilki ve kediyle karşılaşmış. Onlara çok kızdığını söylemiş. Siz niye beni beklemeden hemen şatonuzdan kaçtınız? Niye beni hiç beklemediniz? Ben neredeyse kayboluyordum ormanlarda. Hı? Niye beni beklemediniz deyip deyip kızmış arkadaşlar öyle. Sonra tilki ve kedi de bunu çok kızmış. Uf, biz hemencecik kaçmamıştık ki demiş. Ama aslında yalan söylemişler arkadaşlar. Çünkü benim de dediğim gibi aslında hemen zıp kaçmışlar. Rampa var gibi. Uuu, hemen kaçmışlar. Sonra arkadaşlar kedi ve tilki onu bir yere götürmüşler. İlk şatoya götürmüşler diye sonra başka bir yere götürmüşler arkadaşlar. Bir bahçeye. Bir bahçeye götürmüşler arkadaşlar. Ama bahçeye giderken Pinokyo gene kaybolmuş ve ne olmuş söyleyeyim mi arkadaşlar? <clears throat> Ateş Yiyen diye birinin sahnesine gitmiş. Yanlışlıkla oraya kaçmış işte arkadaşlar. Tilkiden ve kediden kurtulacağım diye hemen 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 o sahneye bir anda çıkıvermiş arkadaşlar. O da sahnenin bir parçası diye herkes gülmeye başlamış. Sonra Pinokyo da buna çok utanmış ve hemen perdenin içine girmiş. Orada Bay Ateş Yiyen varmış arkadaşlar. Ateş Yiyen aslında ilk Pinokyo'yu pişirmek istemiş. Aa, senden çok iyi bir çorba olur demiş. Sonra arkadaşlar <clears throat> Hayır hayır, beni çorba yapma, beni çorba yapma, beni çorba yapma demiş Pinokyo. Sonra Bay Ateş Yiyen de Pinokyo'ya kıyamamış. Ay ne sevimli bir kukla, ben seni yerim yerim. Gel buraya. Çok tatlısın sen deyip onu sevmeye başlamış arkadaşlar. Sonra da arkadaşlar sevdikçe sevdikçe Pinokyo artık sevilmekten sıkılmış ve hemen kaçmaya çalışmış ama Bay Ateş Yiyen bak kaçma yoksa sen çorbama eklerim demiş. Sonra Pinokyo da korkmuş ve kaçmamış. Sonra arkadaşlar ben babamı istiyorum ama ben babamı istiyorum ama ben babamı istiyorum ama deyip deyip durmuş arkadaşlar. Sonra Pinokyo bu sefer kaçmayı başarmış. Ve topal kedi, ay topal kedi diyorum, topal tilki ve kör kedi, aslında öyle değiller de şimdi öyle dedim. Onu bir bahçeye götürmüş. Bu arada arkadaşlar ateş yiyen de ona 5 tane altın vermiş arkadaşlar. Sonra bahçeye götürmüş tilki ve kedi. Bir bahçeye götürmüş. Oraya ne ekersen ek, hatta altın ekersen bir gün sonra o büyür ve altın ağacı olur. Bir sürü altın olur demiş. Sonra hemen o bahçeye koşmuş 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 bir türlü varamamış. O da bir gününü almış. Sonra öbür gün kadar gelmiş oldular arkadaşlar. Toprağa dikmiş onu. Altınlarından bir tanesini dikmiş oraya. Ve sulamış. Öbürsü günde bakmış ki öyle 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 arıyormuş ki hiç bir şey yokmuş arkadaşlar. Acaba ben yanlış yere mi hatırlıyorum? Nereye ekmiştim, nereye ekmiştim diye tüm bahçeyi dolanmış arkadaşlar. Şu kadar falan bir bahçe varmış. İşte aslında neredeyse bu oda kadar. İşte sonra böyle böyle her yerini aramış, şöyle ağaçlar ağaçlar. Ama kendi ağacını bir türlü bulamamış. Çünkü kendinki altın ağacı olmalıymış. Bazıları elma ağacı, bazıları armut, bazıları portakal derken hiç kendininkini bulamamış. Sonra oradaki bir cadı da ona tilki ve kedi o altını senin aldılar ve kaçtılar <laughs> demiş. Sonra Pinokyo bir daha onlara kızmış. Kızmakla bitirememiş ya. Kızmış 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 kızmış. Sonra arkadaşlar <clears throat> sonra Gitmiş arkadaşlar. Böyle çıkmış oradan gitmiş bir yerlere. Siz benim niye altınımı aldınız diye içinden söyleyip söyleyip duruyormuş arkadaşlar. Çok yoruldum ya. Demiş. Sonra arkadaşlar Pinokyo öyle yürüdükçe yürümüş ama bir türlü onları bulamamış. Sonra arkadaşlar bir otobüs bulmuş arkadaşlar. O otobüs bir okul otobüsüymüş. Okula gitmiş. Orada çok iyi bir arkadaşı varmış. Adı aslında Mumfilti değilmiş ama çok zayıf olduğu için Mumfilti diyorlarmış arkadaşlar. Gerçek ismini kitapta yazmıyordu. Mumfilti ve Pinokyo çok iyi arkadaş olmuşlar. Sonra otobüs onları bir geziye götürmüş ve orada hiç okul yokmuş. Hiç defter, kalem, hiçbir şey, hiçbir şey. Hiç okul yokmuş. Sonra Mumfilti oraya gidecekmiş. Pinokyo'yu sormuş, sen de gelmek ister misin demiş. Mumfilti'ne Pinokyo da bir soru sormuş. Orada hiç okul olmadığından emin misin Mumfilti demiş. Sonra arkadaşlar Mumfilti evet, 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 kesinlikle eminim, orada yok. Sadece eğlence ve oyun demiş. Çıldırmış resmen arkadaşlar öyle öyle diye diye. Yup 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 yup. Öyle şarkılar söylemiş arkadaşlar. O kadar heyecanlıymış ki. Sonra Pinokyo hayır ben gelmeyeceğim. Ben okula gideceğim demiş. Mumfilti de of iyi, iyi bakalım. Sonra eğlenceye katılmak istersen bir daha ben geri dönmeyeceğim demiş ve gitmiş. Sonra Pinokyo da bunu duyunca çok üzülmüş ve Mumfilti'nin dediğini yapmış. Ve birlikte gitmişler arkadaşlar. Otobüse binmişler, gitmişler. Sonra orada çok eğlenmişler. Ama son gün Pinokyo hiç iyi hissetmemiş. Çünkü artık okula gitmek istiyormuş ve babasına kavuşmak istiyormuş arkadaşlar. Sonra bir gün oradan döndüklerinde babasıyla karşılaşmış arkadaşlar. Babacığım babacığım demiş hemen. Babası da onu evlerine götürmüş. Ve burada da hikayemiz bitmiş. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Hoşçakalın.